Şimdiden bir hatırasın. Bulutsa, tozsa, uçarsa, bütün aşklar paranteze alınsın. Rüzgar çanısın, rüzgarın diline dolanırsın. Ne bir şarkısın, ne de dillerde nağme adın. Artık bazı şarkılar kadar yaralısın. Günler izmaritlerin dibinde biriksin. O zaman mutlaka bir trenle gelirsin. Köpüklerdensin, mavisin, sakinsin. İstesen suyun tenine bitişirsin. Açmışsa bir sardunya saksıda, bütün aşklar paranteze alınsın. Ey aşk, sen artık bazı şarkılar kadar yaralısın.